Ben bunları hallederim Yasemin. Sen çık biraz hava al, rahatla.
Ama...
Evet, evet.
Hallederim dedim. Hem insan bunalınca işler üstüne üstüne gelir bazen.
Teşekkür ederim.
Bak çok çalışıyorsun. Dinlenmemiş gibi bir halin var. Ne kadar zamana ihtiyacın varsa...
Hiç öyle değil Şengül Hanım. Ne olduğunu anlayamadım ben bir anda. Özür dilerim.
Öyle görünmüyorsun ama Betin benzin atmış. Bak daha önce de söyledim defalarca. Yorgunluk bizim baş düşmanımız.
Haklısınız. Biliyorum ama gerçekten ne olduğunu anlayamadım.
Hastaysan, dinlenmeye ihtiyacın varsa mutlaka bana söyle, tamam mı? Ne seni ne de hastalarımızı riske atmayalım.
Aslında öyle bir şey değil. Kötü bir haber aldım da biraz aklım karıştı. Kusura bakmayın.
Yasemin, bak biz burada bir aile gibiyiz. Ne sıkıntın olursa her şeyi gelip benimle konuşabilirsin, tamam mı?
Tamam. Sizinle çalıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Teşekkür ederim.
Hadi şimdi git biraz hava al.
Tamam.
Sen onları yerleştirirken bir bak olur mu? Kırılan, eksilen bir şey var mı?